Güzel, Güzel elim, elim, ha? Evet, emeklilik için prova yapıyorum. Peki kaçış tünelimiz ne olacak? Artık gazlaya bir son ver. Bir yararı yok. Aman Nerede, el. çekmeye başla. Oh, üniformalarla uğraşmak istemiyor musun? Evet, doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Gidiyoruz çocuklar Meksika sınırındaki başka bir hapishaneye transfer edildiniz Ben transfer bile istemiyorum Hem daha tüneli bitirmemiştik Üstelik bu yasal haklarımıza da aykırı ki Oradaki yiyecekler nasıl Ben menüyü görmek istiyorum Böyle taraftan bayiler Yolculuk boyunca göz dilini onlardan ayırma siz endişelenmeyin efendim. Rintinti de bizimle birlikte geliyor. <laughs> Rintintin gel buraya. Emir emirdir. Geliyorum. Sınıra doğru yolculuk başlıyor. Durun. Rüya Drange dur. Nehri kenarında kamp kuracağız dışarı çıkabilir mi? Sen içeride kal. Yemeği ben getireceğim. arabada yemek yemeye bayılırım. Hatırlıyor musunuz? Son kez birlikte bir trende yemek yemiştik. İşte geliyor. Sen ne yaptığını sanıyorsun Avare? Sana verilen yemeği yemelisin. Gardiyanın kendisini de değil. Tintin, senin bizi tehlikelere karşı koruyacağını sanıyordum. Ee, Evet Bu arabada milyon dolar olduğuna eminim. Romanos amigos. Gullos, öteki tarafos. <laughs> Arabadaki herkes uyuyor. Kimseyi nöbetçi bırakmamışlar. Ben hard onları uyandır ve Meksika'ya getir. Vamos. Hazineye bir göz atalım. Hazine bu mu? Dört gringo ha? Hayır, olamaz. Artık Daltonlardan bıktım. Onlar artık Meksika'nın sorunu. Onlarla artık Meksika polisi ilgilensin. Hayır! Korkarım yanılıyorsun, Redkit. Ekselanslarını içeri alın. Meksika Başkonsolosu. Meksika sizin suçlularınızın sığınağı değildir. Bu dört tanesi fazla gelmeye başladı. Daltonlara vatandaşlık verdiğinizi duydum, doğru mu? Eğer Amerikan hükümeti onları hemen yakalamazsa... ...diplomatik ilişkilerimizi keseceğiz. Ve en kısa zamanda savaş ilan edeceğiz. Bu size son uyarımdır. Bir yenisi asla gelmeyecek. Tamam, gidip Daltonları yakalayacağım. Teşekkürler Redkit. Ha, ah, i̇nanamıyorum. Daltonlar ilk kez barış için işe yarıyor. Senyor, bizi Meksika'ya getirdiğiniz için teşekkür ederiz. Ona yemek saatini sorsana Joe. Evet gringolar. Kimsiniz bakalım? Yani ne yiyeceğimiz belli mi? Tamam sessiz olun. Ben Eminios Kuala. Meksika'nın en korkunç haydutu. Bunlar da adamlarım. Siz kimsiniz söyleyin bakalım. Bizler Daltonlarız. Ben Joe. Amerika'nın en korkunç haydutuyum. Bu William. Bu da Jack. Benim adım da Amaral. Ben sadece ödüllerle ilgilenirim. Sizin üzerinize koyulmuş bir ödül yok. Sizden kurtulmalıyım. He? Neden son kez gülümsemiyorsunuz? Karnımız açken nasıl gülümseyebiliriz? Biraz yiyecek verirsen belki gülümseriz. Hadi alsın onları. Adios amigos. Bence korkunç bir hata yapıyorsun. Daha üzerimizdeki ödülü bile bilmiyorsun. Bizim çok para edeceğimizden emin olabilirsiniz efendim. Duello. Tamam, size asmaktan vazgeçtim. Çabuk git bir kez. arabası tam buradan nehri geçmiş. Red kit. Bir de ben bakayım. Sen burada kal akıllı köpek. Seninle geliyorum Red hmm. Bu kurabiyelere gerçekten bayıldım. Senyor. ne Şey. E... Bu lezzetli şeye ne diyorsunuz içine ne koydunuz acaba çok sevdim de Ona toprak çanak diyoruz seni. Amigo Ay. <gülüyor> <gülüyor> Ne vardı <laughs> dostum Neden beni nehirde <laughs> yemeye çalıştın ki Karamba bugün üç kez öğle yemeği yediniz Gelin size etrafı gezdireyim Buralar bizim toprağımız Buradan gördüğünüz köyün adı Undostres Kotantikos bu gördüğünüz arazi ise Don Prieto'ya ait. Buradan bütün arazide olan biteni görebilirsiniz. Örneğin bu tarafa doğru gelen şu gringo gibi. <laughs> evet, red git, red git olamaz. Bu red git nefret, nefret, nefret. Red gitten nefret, nefret ediyor. Bu seni sakinleştirir. Pekala düz değil. Buradan su içebilirsin. Ben birazdan dönerim. siyeste yapmıyor musun? Hayır ben buraya doktoru görmek için geldim. Çünkü bende uyku uyuyamama hastalığı var. Onun siyestası bitene kadar beklemek zorundayım. Bu levha kapıdaysa içeride uyuyor demektir. Hayır senyor kid. Daltonlar bizde değil. Bundan emin misiniz? Onların buralarda olduğundan eminim ben çünkü. Bu yakınlarda bir otel var. Hayır. Sadece bir kantin var. Orada benimle bir tekila of. içmek ister misiniz? Hayır, Elinizin üzerine tuz koyun ve yalamaya başlayın. Sonra içmeye başlayın. Sağlığınıza. Nasıl ama? Güzel değil mi? Evet git, git burada. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Neden hala işinizin başında değilsiniz Gringolar? Sizi boşuna beslediğimi mi sanıyorsunuz yoksa? Yok biz burada daha yeniyiz. Zamana ihtiyacımız var. Neden nasıl banka soyulduğunu öğretmiyoruz Ben ha? sadece sizin fidyelerinizi istiyorum. Hepsi o kadar. Aa, bu çok risklidir. Bankadaki para her zaman daha kolaydır. Şimdi beni iyi dinle. Bu en son tekniğimiz. <laughs> Peki era. banka nerede? İşte burası amigo. şimdi başlayalım. Ama ama banka nerede? Evde kimse yok mu? Horoz dövüşü için mi geldiniz? Hayır, banka soymak için geldik. Beriko, birileri banka için gelmiş. ki pasa. Hemen kasayı aç bakalım. Kasa mı? Hangi kasa? Parayı koyduğun yeriz. Para mı? Ayakkabı kutusuna koyardım ama şimdilerde orada bir şey yok. Artık horoz dövüşü yaptırıyorum çünkü. Peki hiç kazandı mı? Hayır onu Molly ile yemeğe karar verdik. Molly mi? Si amigo. Molly bir tavuk sosudur. Koko yaprağından ürettiniz biz onu. Bunları konuşmaya zamanımız yok. Hemen bana bu bankanın kasasını göster. Yoksa çok kötü olacak. Hadi. Gringo haklı. Hemen bir şeyler yap. Yoksa olacaklardan sorumlu değiliz ona göre. Biz silah seslerini duydun mu? Bu harika bir şey. İlk kez birileri bankama saldırdı. Haydutlar bana harika fikirler verdi dostum. Bankamı daha da geliştireceğim. Yakında göreceksin bu yörenin en iyi bankası olacak. Soyguncular dört kişiydi. Ve mahkum kıyafeti giymişlerdi. Bana harika fikirler verdiler. Onlarla karşılaşmak bir şanslı dostum. Bankamın büyük reklamı olacak. Herkes bana gelecek. Herkes parasını benim bankama yatıracak. Şef. Daltonlar buralarda bir yerde. Tebrikler amigo. Esquades diye biriyle birlikte çalışıyorlarmış. Esquades mi? Onu yakalamak için tüm adamlarımı görevlendireceğim. Çok tehlikeli bir hayduttur. Dikkatli ol. Ben Daltonların peşinden gidiyorum. Sakın bunu yapma. Başın büyük derde girebilir. Tintini bağladım. Başka bir sorun olmaz. Hala beni ikna edemediniz. Ben ödül istiyorum. Birini kaçırmak çok kolay ama sizin işler çok karışık. Bir gringo köpeğiyle birlikte buraya geliyor. Hazırlıklı olun. Tamam mı? Gringo dostlarınızdan biri dağlardan buraya doğru geliyormuş. Doğru mu bu? Yine o. Beni izleyin. Bu sefer ben size bir şeyler göstereyim. O gringoyu yakalayacağız. Gözlerime inanamıyorum. Seni o kapıdan kurtaracağım. Hemen köye dön akıllı köpek. Bana ihtiyacı olduğu zaman yalvarmasını biliyor ama. Hı. <laughs> Öncelikle çok sessiz olmanız gerek. <gülüyor> <Şşş>. <gülüyor> <gülüyor> çok çok yaşa teşekkür Teşekkürler bile. Teşekkürler Jack. <laughs> sessiz olun. <gülüyor> <gülüyor> <Şş>. <gülüyor> Diyorsun. Burada olduğumuzu anladı işte. Onu kaçırmayacağız. İşini bitireceğiz. Evet. Hadi izle beni akıllı köpek. Ona kendi adımla seslenmelerini tercih ederim aslında. Her şeyi mahvettin. Bunu neden yaptığını açıklar mısın bana? Hemen bir cevap istiyorum. Sadece bir hataydı. Ringo kaçtı ama köpek hala orada efendim. Harika. Hemen yakalayın onu. Köpeklerin hafızası güçlüdür. Bakalım köpek sizi tanıyor mu? Hmm. Ona hemen sakinleştir ben Ona bir kemik ver. Voilà. Şimdi hepinizin ona seslenmesini istiyorum. Eğer cevap verir veya kuyruğunu sallarsa bu sizi tanıyor demektir. Gel buraya. Daha yüksek. Gel buraya. Aa bunlar daltonlar. Eğer bende kemik olsaydı benden çalmak isteyeceklerdi. Gel buraya. Gel buraya. Hey Rintintin gel babana gel. Bu köpeğin sizi tanıdığından eminim. Ona ihtiyacımız yok. Bana yardım edersen Daltonları yakalayabilirim. Sen de Eskoadesi yakalarsın. Sana daha önce de söyledim, bu iş için yeterli amigom yok. Bu nedenle sana yardım edemeyeceğim. Sen geldikten sonra burada huzur bozuldu. Hemen gitmeni istiyorum. Pekala, buradan gitmeye hiç niyetim yok benim. Evkitten sonsuza kadar kurtulmak istiyorum. Neden bu konuda bize yardım etmiyorsun? Size bir şans daha vereceğim. Aman. Gidip onu yakalayın. Ama biriniz rehin kalacaksınız. Sen. Ya çocuklar, umarım bizi yerine koymaz. Baylar, buraya eski tadımda biri geldi mi söyle bakalım. Bir dakika lütfen. Otelden bu sabaha ayrılmış. Eğer odasını görmek istiyorsanız. Tamam anladım. Şimdi ne yapacağız? Eskuadres'in yanına geri döneceğiz. Avareli kurtarmaya bakalım. Ah amigos. Size bir sürprizim var. Umarım çok beğenirsiniz. Bunlar arkadaşlarım. Size çok iyi davranacaklar. <laughs> Nerede çocuklar? Bir kelime bile etmedim. Sadece bizi yakalamayı ne kadar çok istediniz öyle. Hepsini bağlayın. Ayağa kalk bakalım. Silahını boşuna arama onu ben aldım. Hadi onu bağlayın çocuklar. Neden beni bu saatte uyandırdın? Bu adam da Onu sizin arazinizde buldum. Özküresin adamlarından biri olmalı. Ben bir haydut değilim. Ben kanunu temsil ediyorum. Bunu kanıtlayan belgelerim de yanımda. Hmm, bir göz atalım. Rodriguez üstünü arar mısın lütfen? güzel yaptı. Ben bunu asla öğrenemem. Adamın bir hata yaptı. Lütfen onu bağışlayın. Burada Esquadis'in incisiyle yaşıyoruz. Adım Deluate Prieto. Bu yörenin en büyük çiftçisiyim. Evime hoş geldiniz efendim. Bunu özel olarak Paris'ten getirdik efendim. Bizim otlarımızı seveceksin amigo ile tamamıyla aynı Lütfen rahatınıza bakın dostum Esquades bir gün beni kaçırıp Hayatının fidyesini almaya çalışıyor Acıtlar olmasaydı burası harika bir yer olacaktı Bir, iki, şimdi Size tamamen hak veriyorum <laughs> Daltonları yakalayana kadar başka bir şey yok Esquades'in saklandıklarından eminim <laughs> İzninizle size yardım etmek istiyorum seni asacağım ama önce yapmak istediğim bir şey var. Don Doletoyu yakalamak. Eğer bana yardım edersen seni bağışlayacağım. Ha. Elbette yardım edeceğim. İkimiz de suçlu değil miyiz? Daltonlar çok azılı haydutlardır. Ben onları yakalarken siz de Esquades'i e yakalayabilirsiniz. Ve bunun için de bir planım var. Bana katılır mısınız şimdi? O bir düzenliyormuş. Bol bol tekili olmalı. Karamba. Ömrümce bugünü beklettim ben. Bakın. Bu bir şans olabilir. Bu da ne? Dondoletio'nun evinde büyük bir şenlik he? Hayatta kalmak istiyorsanız dediğimi... ...aynen yapacaksınız. Ben Dondoletio'ya gidiyorum. Hepiniz... ...Mariachi kostümü giyin. Zamanı gelince hep birlikte onu yakalayacağız. Maria için ilgili bir şarkı vardı. Dinleyin. Ben bir kovboy gördüm. Melekler kadar yakışıklıydı. Çok güzeldi. bir... seni geberteceğim. Çok cesur bir plan Bay Red. Biliyorum ama başaramazsak sorunlarımız daha da büyüyecek. <Sessizlik> Gitgide endişeleniyorum Bayret. Plan işe yarayacak Bay Don Toleteo. Sadece biraz beklemenizi isteyeceğim. Sadece iyi bir ev sahibi olun yeter. Çok etkileyici görünüyorsunuz baylar. Ama sakın şarkı söylemeyin. Yoksa başımız belaya girer. Bunu silahımla halledeceğim. Adios amigos. Don Dolateo'yu yakalayacağız. Lütfen beni bağışlayın ama burada bir grup şarkı söylemek istiyorum. Biraz eğlenmeye ne dersiniz baylar? Ben Don Toleteo Prieto. Peki buna ne dersin? Sakın kıpırdayım deme. Don Emilio, Daltonlar bir tutsakla buraya geldi. İşte onlar böyle iş bitirir. Ne kötü size haksızlık ettim baylar. Evime şeref verdiniz Don ötüyor. Figeniz hemen ödenirse burada kısa bir süre misafirimiz olacaksınız. Eğer ödenmezse sonsuza kadar. Çözün onu. Bence bu bir anıt. Bence anıtsal bir hata. Bu Don DeLoteo değil ki. Şey bu redkit. Bu sefer işin bitti redkit. Öleceksin redkit. Festival bir oyundu. Etrafınız tamamen sarıldı sizin. Emilio, binlerce insan dağlardan bu tarafa doğru geliyor. Hiç şansın yok Gringo. <laughs> Bak, onun burada ne işi var? Tam bir dalton işi. İnanılmaz bir şey. <laughs> makine deposu yok oldu. Silahlarınızı atın etrafınız sarıldı. Haydutluk günlerin bitti Esquadres. Artık hapishanede yaşayacaksın. Lan bunlar. Yine kaçmanın bir yolunu buldular. Köpeklerimiz onların izlerini sürebilir. Bu üniforma işimize yarayabilir. Hepsinin <laughs> <laughs> boyu farklı. Bu kemikli insanlar. Eh, sinif, sinif, Evet, onlar gibi kokuyor. Çok haklı. İyi. Bu harika. Onları kolayca bulacaklar. Senin köpeğini izleyeceğim. Ben de senin köpeği izleyeyim. Birinin kokusunu alıyorum. Aa, bu taraftan gelin. takip edin beni. Harikasın Rodriguez. Doğru iz üzerindesin. Peki oraya nasıl çıkacağız? Jack, sen avar elin omzuna çıkacaksın. William, sen de Jack'in omzuna çıkacaksın. Ben de senin omzuna çıkacağım. Anlaşıldı mı? Evet, tamam sonunda oldu. Aşağıda işler nasıl ha? Yeter artık dayanamayacağım. Artık bırakıyorum. Olmaz, sakın bırakma. Ama Red Kit burada. Gitmemiz gerektiğini söylüyor. Dayan Joe. Tutun. Hadi Dayan Joe. Joe. Dayan Joe. Düşeceğiz. Joe. Düşeceğiz. Dayan Joe. Hadi. Yaramıyorum. Çok Hadi. ağırsınız. Gidiyoruz Jack. Evet. Hadi William. Beni yakalayamayacaksın, ret kit. Hey, burada kapana kısıldım ama. Kapana kısıldım. A, a, ama kapana kısıldım ama. Al, al. Beni yakalayamayacaksın, Redken. Nasıl gidiyor, Co? Aşağı indir beni. Adios amigo. Sevgili Red kid. Görüşürüz Rodriguez. Tintin. Bir şey. Bir şey. Nasıl ama? Bu numarayı sınırda öğrenmiştim. Hop. <laughs> Huzurlarınızda Sayın Meksika Büyükelçisi. Hükümetim kanuna yaptığı hizmetlerden dolayı ...Redkit'e madalya vermek istiyor. Karaba, Redkit nerede? There <laughs>